حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من إلا ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvan. Tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. El Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat hace-i kainat, Hulesai mevcudat başlarımızın tacı, gönüllerin ilacı, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, mücella, musaffa, muazzez ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Hissedar. İlahi ya Rabbel Alemin, din için, vatan için, mukaddesat için, ezan için, bayrak için, namus için canlarını seve seve feda eden şühedaların ruhlarına da ayrı ayrı bağışlıyoruz. Hissedar eyle ya Rabbi. Hissedar ve haberdar eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneh ve fil ahireti haseneh ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Vesileyle şehitlerimizi yad etmeye vesile oldu. Hem şehidimizi hem de tüm vatan uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
Şehitler her gün uğruyorum. Allah razı olsun. Müdürümüzden de Allah razı olsun. Oğlum iki bin on dokuz yirmi sekiz Kasım'da Kuzey Irak, Hakurk Üst bölgesinde şehit oldu. Allah bu şehitliği de herkese nasip etmez. Allah sevdiği kullara nasip ediyor. Biz de bu yönden inancımız dolayı gurur duyuyoruz, sevinçliyiz. Ama içimizdeki bir acısı, üzüntüsü vardır yani. Bu kadar. üç yüz altmış beş günün diyelim ki üç yüz altmış günü buradayım hemen hemen yani. Yani ama bu işte ben yaz günleri yaylaya dahi gitmiyorum. İnanır mısın buraya uğramak için. Yayladan gidip gelmez zor olur diye. Yaylaya dahi gitmiyorum her gün buraya uğramak için.
Ruhu için, vatan, millet, devlet ve bayrak davasına can feda eden bütün kahraman şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, bugün burada makamını cennet eylesin, kabrini pürnur eylesin, bizlere, sizlere, ailesine, size arkadaşlarına sabrı cemiller ihsan eylesin. Adet olmuştur aslında bizim şehitlik helal eder misiniz? Onun bize bıraktığı bu mirası, bu dersi, bu ödevi ilelebet götürmeye söz verir misiniz? Rabbim şefaatine nail eylesin. Rabbim cennetinde anasıyla babasıyla Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.